Merhaba, ben Birgül Erken. Serbest dalış branşında milli sporcu ve dünya rekortmeniyim. 10 Ağustos 2020 bugün Anafartalar Zaferi'nin 105. yıl dönümünde yeni bir dünya rekoru planlıyoruz. Bu rekor Guinness Dünya Rekoru olacak ve tek nefeste monopaletle en uzun mesafeyi yatay olarak kat edeceğim. Rekorun öncesinde 160 metre olduğunu biliyoruz. 160 metrenin üzerine çıkartacağız rekoru ve Türkiye'ye getireceğiz. Bir kadın sporcu olarak gücümü şuradan alıyorum. Genelinde tüm şiddete ve özelinde de kadına yönelik şiddete dur diyebilmek adına kırıyorum bu rekoru. Dolayısıyla bu bana güç veriyor. Özgür bir Türk kadını olarak bu rekoru ülkeme taşımak adına çok heyecanlıyım. Hep birlikte yaşayacağız bu heyecanı. Başta sevgili eşim Değer Erken olmak üzere tüm destekçilerime teşekkür ediyorum. Sayın Valimiz, Çanakkale Valimiz İlhami Aktaş'a da buradan şükranlarımı sunuyorum. Teşekkürler.